Trippa ticaretine tekrar hoş geldiniz. Bugün, paylaşmak için oyun değiştiren bir şeyim var, sadece iyi değil, düpedüz olağanüstü bir trend göstergesi. TradingView platformunda bu mücevhere rastladım ve bana güvenin, bu bir oyun değiştirici. Ama sıkı durun, çünkü sadece girişte durmayacağım. Bu videoda, bu göstergeye odaklanan oldukça karlı bir ticaret stratejisini çözeceğim. Bu yüzden sonuna kadar buralarda takıldığınızdan emin olun. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden ticaret görünümü grafiğimizi açalım. Göstergelerimizi ayarlamayı bitirdiğimizde grafiğimiz böyle görünecek. Bu stratejiyi açıklamak için bir saatlik bir zaman diliminde bir Bitcoin grafiği kullanacağım. Bu videoda açıklayacağım ayarlar neredeyse tüm zaman dilimleri için işe yarayacaktır. Öncelikle bu göstergeleri grafikten hızlıca çıkaracağım, böylece ayarları en baştan açıklayabilirim. Öncelikle stratejimizin ilk ve ana göstergesini grafiğe ekleyelim. Bunun için göstergeler sekmesine tıklayacağız. Ve Trend Flex osilatörünü arayın. Ve sonra bunu da editörlerin seçtiği bir gösterge olan ve Irtle Freedom adlı biri tarafından yazılmış olanı ekleyin. Üzerine tıkladıktan sonra bu güzel göstergenin grafiğinizde göründüğünü göreceksiniz. Burada grafiğin altına eklendiğini görebilirsiniz, bu bir osilatör ve sıfır olan merkez çizgisinin üstünde ve altında dalgalanıyor. Bu gösterge ilk olarak Doktor John Ehlers tarafından formüle edilmiştir ve piyasanın momentumunu ve yönünü değerlendirmek için mükemmel bir osilatördür. Burada gördüğünüz beyaz çizgi trend esnek çizgisidir ve merkez çizginin üstünde veya altında olmasına bağlı olarak bir arka plan rengine sahiptir. Sıfırın üzerinde olduğunda pembe renktedir. Sıfırın altında olduğunda ise mavi renkte olur. Ayrıca üst eşik olan bu kırmızı noktalı çizgimiz var ve bir olarak ayarlanmış. Ve alt eşik olan bu yeşil noktalı çizgiye sahibiz ve eksi bir seviyesine ayarlanmıştır. Gösterge merkez çizgisinin üzerindeyken diğer osilatörlere benzer şekilde, fiyatın ilerlediğini gösterir. Gösterge merkez çizgisinin altında olduğunda ise piyasanın gerilediğini gösterir. Dolayısıyla merkez çizgisi geçişleri bize piyasanın geri dönüş noktaları hakkında sinyaller verebilir. Örneğin burada piyasanın tersine döndüğünün tespit edildiğini görebiliriz. Ancak yanlış merkez hattı kesişimlerine de sahip olabiliriz ve bu çok olabilir. Özellikle de geri çekilmeler sırasında. Örneğin bazı merkez hattı geçişleri sadece geri çekilmeler yüzündendir. Bu arada, fiyatları kendiniz analiz etmek istemiyorsanız, ücretsiz Telegram grubuma katılabilirsiniz. Burada açtığım alış ve satış pozisyonlarını günlük olarak paylaşıyorum. Bağlantı bu videonun altındaki açıklamada yer alıyor. Lütfen bu yanlış merkez hattı geçişlerinin trend aşamasında olmayan bir pazar sırasında da gerçekleşebileceğine dikkat edin.
Dolayısıyla, stratejiyi takip eden bir trend kullanıyorsanız ve bu tür sinyallere odaklanacaksanız, düz veya aralıklı piyasa sırasında yanlış sinyalleri filtrelemeniz gerekir. Yani merkez hattı geçişleri tek başına güvenilir sinyaller değildir ve kötü sinyalleri filtrelememiz gerekir. Bunu nasıl yapacağımızı size videonun ilerleyen bölümlerinde göstereceğim. Bu üst ve alt eşik, ne zaman aşırı alım veya aşırı satım koşullarına sahip olduğumuzu bilmemize yardımcı olur. Fiyatın ilerlediği bu kısma bakarsanız, fiyat üst eşiğin üzerine çıktığında fiyatın yavaşladığını ve küçük bir geri dönüş yaşadığımızı açıkça görebilirsiniz. Benzer şekilde, fiyat düştüğünde, gösterge alt eşiğe ulaştığında veya altına düştüğünde, fiyatın yavaşladığını ve küçük bir tersine dönüş yaşadığımızı görebilirsiniz. Dolayısıyla, diğer osilatörlere benzer şekilde, bu osilatörde aşırı alım ve aşırı satım koşullarını belirlemek için kullanılabilir. Şimdi size yanlış sinyalleri filtrelemek için kullanabileceğiniz bir ticaret stratejisi göstereyim ve burada yalnızca piyasanın mevcut eğiliminde olan sinyalleri alın. Bunun için grafiğimize başka bir gösterge ekleyeceğiz. Bu yüzden tekrar göstergeler sekmesine tıklayacağız. Ve C C I için arama yapacağız. Ve sonra bu M T A kanal endeksi göstergesini grafiğe ekleyeceğiz. Öncelikle bu göstergenin ayarlarını değiştirelim. Yani bu göstergenin giriş bölümünde, C C I uzunluğunu yüz olarak değiştireceğiz. Bu nedenle, piyasanın mevcut eğilimi hakkında bilgi sahibi olmamıza yardımcı olacaktır. Şimdi bu göstergeyi grafikte nasıl okuyabileceğimizi görelim. C C I, burada olduğu gibi merkez çizgisinin üzerinde olduğunda, piyasanın yükseliş eğiliminde olduğunu gösterir. Ve C C I merkez çizgisinin altında olduğunda, piyasanın düşüş eğiliminde olduğunu gösterir. Dolayısıyla, C C I sıfırın üzerinde olduğunda, yalnızca yükseliş merkez çizgisi geçişlerini alırız. Ve düşüş eğilimli merkez çizgisi geçişlerini almayız çünkü C C I merkez çizgisinin üzerindedir ve bize piyasanın yukarı doğru gittiğini söyler. Ve piyasanın mevcut yönüne karşı sinyaller almak istemiyoruz. Dolayısıyla, C C I'nın sıfırın üzerinde olduğu bu durumda, bu gösterge merkez çizgisine ulaştığında veya altına düştüğünde, grafikte bir geri çekilme oluştuğunun işareti olabilir ve bekleyip merkez çizgisinin üzerine çıkıp çıkmayacağını görmeliyiz. Bu göstergeyi kullanarak bazı alım-satım ticareti örneklerini incelediğimizde bu kurallar daha açık hale gelecektir. Öyleyse, bu stratejiyi kullanarak bir alım-satım işlemine girmek için tüm kuralları gözden geçirelim. Bitcoin ve diğer kripto para birimlerini hangi borsada alıp sattığımı merak ediyorsanız, bu videonun altındaki bağlantıya basabilir ve Bybit'e göz atabilirsiniz. Bu platformda, banka hesabınızdan kolayca para yatırabilir ve yüz elliden fazla kripto para biriminde işlem yapabilirsiniz. Daha da hızlı kar elde etmek için işlem yaparken yüz kata kadar kaldıraç kullanabilirsiniz. Ek olarak, aynı anda birden fazla kripto para birimine göz kulak olmak için dört fiyat düzeni kullanabilirsiniz. Siz de bu borsada işlem yapmak istiyorsanız, bu videonun altındaki bağlantı aracılığıyla Bybit'i ziyaret edin çünkü bağlantı aracılığıyla otuz virgül sıfır otuz üç dolar a kadar para yatırma bonusu alacaksınız.
Dolayısıyla, bir alım-satım işleminin geçerli olması için her şeyden önce C C I göstergesinin sıfır seviyesinin üzerinde olmasını istiyoruz. Ayrıca trend esnek osilatörünün merkez çizgisinin üzerinde olmasını istiyoruz. Ardından, trend esnek osilatörün tıpkı burada olduğu gibi merkez seviyenin altına düşmesini bekleyeceğiz. Sonra bekleyeceğiz ve tekrar merkez çizgisinin üzerine çıkıp çıkmadığını göreceğiz. Gördüğümüz gibi burada merkez çizgisinin üzerine çıktı. Ve son olarak bu gerçekleştiğinde, C C I gösterge çizgisi sıfır seviyesinin üzerinde olmalıdır. Dolayısıyla, tüm bu kurallar onaylanırsa, bu mum üzerinde bir satın alma pozisyonu açabiliriz. Satın alma işlemleri için zararı durdurma oranını son dalgalanmada düşük olarak ayarlayabilirsiniz. Ve kar alma hedefini bir virgül beş olarak belirleyeceğiz. Şimdi piyasanın kar alma hedefimize ulaşıp ulaşmayacağını görelim. Şimdi bir alım-satım işleminin bir örneğini daha inceleyelim. Burada trend esnek göstergesinin merkez seviyenin üzerinde olduğunu ve C C I'nin sıfır seviyesinin üzerinde hareket ettiğini görebiliriz. Ardından osilatörün merkez seviyenin altına geçtiğini ve hareket ettiğini ve ardından tekrar sıfır seviyesinin üzerine çıktığını görebiliriz. Ve merkez seviyesinin üzerine çıktığında, C C I da sıfır seviyesinin üzerindedir. Yani burada bir alım pozisyonu açabiliriz. Stop loss'umuz son zamanların en düşük seviyesine ayarlanacaktır. Ve risk, ödül oranı aynı olacaktır. Umarım bu stratejiyi kullanarak bir alım-satım işlemine girme kurallarını anlamışsınızdır. Şimdi bu göstergeleri kullanarak bir satış ticaretine girme kurallarını gözden geçirelim. Fiyatları kendiniz analiz etmek istemiyorsanız, ücretsiz alım ve satım sinyalleri almak için Telegram grubuma katılabilirsiniz. Bağlantı bu videonun altındaki açıklamada yer almaktadır. Dolayısıyla, bir satış ticaretinin geçerli olması için, öncelikle C C I'nin merkez çizgisinin altına inmesini bekleyeceğiz. Bu bize piyasanın düşüş eğiliminde olduğunu söylüyor. Bundan sonra, trend akış göstergesinin merkez çizgisine ulaştığı veya üzerine çıktığı zamanları bekleriz ve merkez çizgisinin altına geri dönene kadar beklemeliyiz. Tıpkı burada olduğu gibi. Ve bu olduğunda, C C I da sıfır seviyesinin altında olmalıdır. Dolayısıyla, tüm bu kurallar onaylanırsa, bir satış ticaretine girebiliriz. Bu yüzden burada hızlıca bir satış pozisyonu açacağım. Stop loss'umuz son dönemdeki en yüksek seviyeye ayarlanacak. Ve risk, ödül oranı bir virgül beş olarak ayarlanacaktır. Şimdi fiyatın kar alma hedefimize ulaşıp ulaşmayacağını görelim. Umarım bu stratejiyi net bir şekilde anlamışsınızdır. Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin ve ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.